Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Stumble Guys'ta insanlarla yarışacağız. Onları geçmeye çalışacağız. Ve avatarımız da bizi burada bekliyor. Hareketli bir şekilde. Evet, şu anda bir maçta oynarsak bir tane Stumble Pass açılacak arkadaşlar. Ve bunu da birlikte alacağız. Evet, şimdi hemen oynamaya başlayalım arkadaşlar. Bu arada beni eklemek isteyenler için adım burada yazıyor arkadaşlar. Ben bunu Hiloşko diye okuyorum ama Hilosko diye yazılıyor arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Evet. Arkadaşlar bu oyunu ben çok beğeniyorum. Oynamanızı tavsiye ederim ve onda on veriyorum bu oyuna. Puanım on. Çok fazla beğendiğim bir oyun. Şimdi bir yandan oyuncular, bir yandan da harita seçiliyor arkadaşlar. Biraz kastı sanki. Evet, başladı. Şimdi bu finish'e kadar gelmeye çalışacağız arkadaşlar. Burada da arkadaşlar var. Hemen başladık. Evet. Bakalım bu oyunda kim kazanacak? Ay, gördüğünüz gibi arkadaşlar bize vuruyorlar. Biz de geri geri gidiyoruz kafamızı yere vurarak. Ay, bu sefer iyi vurdu. Evet, hemen ilerleyelim buradan. Evet, iyi vurdu. İlerlettirdi bizi. Evet, buralardan ilerleyelim. Evet, buradan da geçtik. Arkadaşlar buralardan hemen geçmemiz lazım. Çünkü kazanmamız lazım diyecektim ki hobidik düştük. Evet. İlerliyoruz. Mükemmel bir atlayış. Hemen ilerleyelim. Buradan buraya gidemeyiz değil mi? Diyecektim ki gidemedik zaten. Buradan zıplayalım hemen. Ya vurma. Bize vurduğu için yetişemedik arkadaşlar maalesef ki. Gene yetiştik mi, yetişemedik. Hemen bekliyorum. Arkadaşlar kaybedeceğiz şimdi ya. Evet. Evet. Bitti. Kazandık. Bazı arkadaşlar da burada duruyor. Gözlüklü abimiz <laughs> burada. Yanlardan da dedeler düşüyor. Evet, bizim karakterimizin aynısı arkadaşlar. Biz ise buralarda bir yerdeyiz. Evet, biz neredeyiz? Hemen bizi arayalım. Biz de buradayız arkadaşlar. Hiloşko olarak bir canavarın arkasında duruyoruz. Evet, sırada ne varmış? Futbol. Tamam. Arkadaşlar burada ben futbol oyununu çok severim. Evet. Peki oynamam ama severim yani. Çok hoş bir oyun. Hayır. Gol. Gol atmam lazım. Evet arkadaşlar, topa vuramıyoruz. Top bizden çok büyük arkadaşlar. Büyük büyük bir top. Büyük büyük. Bir tane bizim kaleye doğru gidiyorlar ve bizim kalede kimse yok arkadaşlar. Hayır hayır, girdi ya. Onunla birlikte ben de düştüm. Ben kaleciyim.
Hep beraber. Yine giriyor, giriyor, giriyor. Girmemesi lazım. Girmedi, tamam. Bize böyle ilerlememiz lazım. Evet, topa güzel vurduk. Evet, mükemmel bir atlayış. Alkış alalım. Ona biri vursun. Evet, buna da biri vurdu. Biz vurup vurup duruyoruz arkadaşlar. Biz olmasak vallahi şu anda gol yemiştik herhalde. Yine o kadar zor. Da biz şu anda bir bir ilerliyoruz arkadaşlar. Ay ay, ona vursun. Evet. Şu anda bir biriz arkadaşlar. Mouse'la gösteremiyorum çünkü şu anda mouse'u yok sayıyoruz. Aha. Evet. Arkadaşlar dört olmuşuz. Benim haberim yok. Siz gördünüz mü? Evet. Hadi o da girecek. Bu da girsin. Evet arkadaşlar bu da girdi. Biz bayağı iyi oynuyoruz. O topu kurtaralım. Kazandık. Hak kazandı. Tur sona erdi. Evet. Biz Hiloşka olarak gene bir canavarın arkasında duruyoruz arkadaşlar. Adımızı ilk olarak bedava olarak değiştiriyoruz ama fakat diğer zamanlarda tekrar değiştirmek istediğimizde paralı olarak değiştiriyoruz. Bu yüzden düzenli bir şekilde koyun arkadaşlar isminizi. iki, bir. Bu oyun arkadaşlar robotlar bizi kovalıyor. Sarı oluyor ve kırmızı olarak hızlanıyorlar. Mesela bakın biri hızlandı bile. Yani bakın yeş, yeş, aman sarı olmuşlar bile. Alevler fışkıracak birazdan da fışkırdı bile. Evet. Ay. Arkadaşlar dışa çıkmamamız lazım bu arada. Kuralımız budur. Dışa çıkmamız lazım ve alevlere değmememiz lazım. Çok çok ay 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 ay. Kafamızın üstünden döndük yalnız. Arkadaşlar. Tek ben mi kaldım? Tek ben kaldıysam atlayayım. Gerek yok. Evet. Hak kazandı. Ben kazandım arkadaşlar. Evet. Hiloşka oyunu kazandı. Tacımı alayım. Alkışımı da alayım. Evet. Nasıl seviniyoruz ya. Wow, yeah. Evet. Ödüllerim. Teşekkürler. Evet arkadaşlar demiştim sizle birlikte alacağım diye aldım. Hemen mağazaya gelelim. Hem alsak mı? Almayalım bence. Sonraki zamanlarda destansı alırız. Ve oyuna doğru gidelim. Yükleniyor. Sırada dı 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 dım, heyecan müziği yapalım. Dı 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 Geliyor ve geldi. Gelmekte olan geldi. Evet. Hemen bakalım kim kazanacak. Oha arkadaşlar, çok fazla şapkalı var. Hemen oha, herkes atladı bile. Ay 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 ay. Direğin üstünden düştük. Göklerde kartal gibiydim. Haydi anam haydi. Oy. Oy. Hadi oy oy oy. Haydi anam. Yaparız biz. Hadi oy. İlerliyorum oy. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Ay düşüyorum. Şey, oy. Kafamız döndü arkadaşlar, kafamız kırılmıştır. Doktora gitsek alçıya alınacak sizin her yerinizler valla. Ay. Hem düştük hem kafamıza tokmuğu yedik valla. Şimdi buradan ilerleyelim. Evet. Kayalım. Göklerde kartal gibiydi. Sürtünüyoruz karnımızın üstünde ve elendik. Sıkıntı yok. Bir el daha atalım arkadaşlar. Biz neredeyiz? Ha, biz elendik daha doğrusu. Ben de kendimi arıyorum arkadaşlar. Ayrılalım çünkü biz yenildik. Başkaları oynayacak. Onları da izlemeye gerek yok. Hemen neye basıyoruz? Tabii ki de oynaya basıyoruz arkadaşlar. Neye basıyoruz başka? Evet, yükleniyor. Evet, hadi sırada ne varmış? Sırada bu varmış. Hadi bakalım. Stumble Guys. Bakın ne kadar fazla çocuk var. Bu oyunu tabii ki de öneriyorum. Çok eğlenceli. Ay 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 düştük. Evet. Hemen ilerleyelim. Buradan buraya, buradan hop bir karnımızın üstüne. Buradan hop bir karnımızın üstüne. Bu server bayağı bir zor gözüküyor. O yüzden şöyle hop geçtim. Şöyle hop, ay. Geçemedik arkadaşlar. Ayaklarımız ters bir şekilde düştük. Hemen gelip gitsin. Ay. Öyle ilerleyek biz de. Aman ne zormuş bu da ya. Evet, şöyle bir haha gülelim direkt biz. Aman. Biz geçelim hemen. Bir şey diyeceğim. Biz kazanamayacağız gibime geliyor. Şimdi ay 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 kazanalım. Hadi az kaldı, çok az kaldı, çok az kaldı. Hadi yaparız, yaparız. Evet. Biz geçeriz. Değil mi? Haydi. Tabii kazanırız biz ya. İzleyelim.
Bir kızı izleyelim. Ana. Noel Baba var. Noel Baba nerede? Etrafa bakınıyor Noel Baba. Merhaba. Merhaba. Neyse biz böyle bekleyelim hemen. Bir tane daha Noel Baba var ve tur sona erdi. Finish'e varamayanlar elendi. Ne kadar uyumlu oldu arkadaşlar. Hiloşka olarak biz burada bekliyoruz bir tane boksçunun arkasında. Sırada bakalım ne varmış arkadaşlar. Evet, top mu, odun mu, yoksa futbol mu? Benim şu anda bildiklerim bunlar arkadaşlar. Evet. Su parkı. Bunu hiç oynamadım. Bakalım nasıl olacak. Evet. Hadi bakalım, bu merak ettim bunu. Ay ay ay. Ops, battık. Evet, bu buraya gelir gelmez dalacağız. Vay, kaçtık. <laughs> Hemen gidelim. Vay anasını seyir seyirciler. Aa, bu oyunun orijinali buymuş. Reklamlarda görürdük ya hep. Değil mi? Çok da güzel vallahi arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, oyunun adı Stumble Guys. Evet. Uy, çok eğlenceli. Evet. Ay. Hop, burası zordu. Burası hala zor. Ama arkadaşlar biz gidemiyoruz. Hah, gittik, tamam. Evet sayır seyirciler, düştük. Evet sayın seyirciler, iki bu sefer kazandık. Bu da kazandı. Tur sona erdi arkadaşlar. Evet. dokuz kişi kal ama sekiz kişi kalmışız, biz de buradayız. Hemen bakalım sırada kim var arkadaşlar. Sırada kim var mı? Sırada hangi harita var? Ay, lazerli harita arkadaşlar, bizim popomuzu yakmasın. Aman dikkat edelim. Penguen arkadaşımız var burada. Bakalım. Evet, buradan geçtik. Hadi bakalım başka nereden geliyor? Gönder gönder gelsin. Lazer gönder gelsin. Evet, buradan da geçtik. İki kere zıplama oyun şeyi fikri iyi olmuş. Evet. Oo. Oo, birinin poposu yandı gibi. Oo, arkadaşlar bu çok zormuş. Oo, her yerden fırlatıyor. Cidden çok zor. Oha. Bir de hızlı geliyor. Eyvah. İlk hangisinden? İlk bundan geçtim.
Ay, bir konuşmadım arkadaşlar, çok zor. Hop, buradan da geçtik. Buradan arkadaşlar ay yandık ama bu çok zordu. Herkese yandı zaten. Neyse. Aa, bu kazanmış. Gözüm morarık arkadaş. Neyse. Evet. Aynen. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri çok seviyorum. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarıma göz atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.